Üniversite Sanayi İşbirliği tabii birçok yönü var. Bu yönlerden bahsedecek olursak sanayinin Ar Ge, inovasyon çalışmalarına ihtiyacı var. Onun giderilmesi için özellikle hocalarımızı görevlendiriyoruz. Sanayinin e, stajyer öğrenciye ihtiyacı var. Staj bağlantıları yapıyoruz. E, İşim Okulum projesini e, geçen gün DESİAD'la e, ortak bir çalışmayla e, artık hayata geçiriyoruz ki bu gerçekten çok önemli. Üniversite Sanayi İşbirliği'nde daha odaksal olarak alansal ya da sektörel bazlı e, birebir çalışmalar yapmak istiyoruz. Bu yönüyle de USİGEM kurduk. Teknokent'in Teknoloji Transfer Ofisi yanında Üniversite Sanayi İşbirliği Ofisi'ni de kurduk. Her yönüyle iki bin yirmi ikide daha yoğun bir şekilde bu çalışmalarımız devam edecek. Bir Ziraat Fakültesi kuruldu ve ziraatte aldığımız hocalarımız da Denizli'nin ziraatıyla ilgilenecekler. O da güzel bir şey olacak.